Arkadaşlar selamlar. Daha önceki videomuzda size evde kokoreç yapmak nasıl kolay olduğunu göstermiştik. Şimdi bugün de size doğada nasıl kokoreç yapılır, nasıl kolay olduğunu göstereceğim. Size ürünlerimizi tanıtmak istiyorum. Bugün size çiğ atom, uykuluklu atom kokoreçlerimiz var. Şöyle iki tane uykuluklu atom kokoreçim var. Böyle etli bir kokoreçim var. Dana büftekten yaptığım bir kokoreç. Böyle de iki tane kuzu ciğerli süt kuzu zamanında yaptığımız kokoreçler var. 5 tane atom bugün size pişireceğim. Hadi buyurun mangalın başına geçelim. Evet arkadaşlar, mangalı Grus'tan sipariş ettik. Bir de çevirme aparatımızı Meaty and Cheesy. Burak getir oğlum. Aparatımız bu şekilde. Meaty and Cheesy'den Mustafa abiye de selamlar olsun. Kendinden sipariş ettik. Bugün doğada size çok güzel atom kokoreçlerimizi burada pişireceğiz. Bunların ikisi şu an uykuluklu kokoreçimiz. Bu dana büftekten yaptığım etli kokoreç. Bu da özel bir ürünümüz. Bu da kuzu ciğerli kokoreçimiz. Gördüğünüz gibi ciğerler gözüküyor. Gömlek yağına sardığımız. Evet arkadaşlar. Burak ocağa tak yavrum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi atom kokoreçlerimizi çevirme aparatına taktık. Taktığımız kokoreçler kendi çevrildiği için hiçbir şekilde bağırsakta kuruma olmuyor. 1,5-2 saat civarında kokoreçlerimiz lokum gibi kıvamında hazır olacaktır. 1,5 saat civarı oldu kokoreçlerimiz. Şu anda bakıyoruz. Öf, lokum gibi olmuş, lokum. 1,5 saat civarı oldu. Atom kokoreçlerimizi çıkarıyorum. Şişten çıkarmadan önce 20 dakika bir dinlendireceğim. 20 dakika sonra bunların hepsini kesip servis edeceğiz. Ciğerli atom birazcık piştikten sonra siyah oluyor. Diğerlerinde öyle bir olay yok. Çıtır çıtır sesi duyuyorsunuz. Evet, şimdi gelen dana büftekli özel sarım kokoreçim. Efsaneleri kesiyoruz.
5 dakika içini de birazcık daha ateşe gösterip servis edeceğiz.
İşte şimdi benim zamanım geldi.
Ciğerli ile etli kokoreçimizi özel sarımdır. Fazla baharat.
Benim tabii ki favorim var. Uykuluklu.